Masal Bahçesi'ne hoş geldin. Bugünkü masalımız Uyuyan Güzel. Uyku öncesi dinleyebileceğin huzurlu ve masalsı bir hikaye seni bekliyor. Haydi başlayalım.
Bir zamanlar gökkuşağının bittiği, masalların başladığı yerde çok uzak bir krallıkta iyi kalpli bir kral ve zarif bir kraliçe yaşarmış. Bu kral ve kraliçe krallıklarındaki her bir canlıyı, her bir çiçeği severmiş ama kalplerinde hep bir boşluk varmış. Yıllar boyunca bir çocuk sahibi olmanın hayalini kurmuşlar. Umutlarını hiç kaybetmemişler. Duaları, dilekleri hep bu yönde olmuş. Ve bir sabah güneş sarayın pencerelerinden her zamankinden daha parlak süzülürken saraya müjdeli bir haber gelmiş. Kraliçe sonunda bir bebek bekliyormuş. Bu haber tüm krallıkta rüzgar gibi yayılmış, sokaklarda insanlar sevinçle birbirine sarılmış, sanki kendi evlatları doğacakmış gibi heyecanlanmışlar. Kral ve kraliçe için ise zaman adeta durmuş. O andan itibaren her günleri doğacak bebeklerinin hayaliyle geçmiş. Aylar su gibi akıp gitmiş ve sonunda o beklenen, o mucizevi gün gelip çatmış. Sarayın en güzel odasında minik bir prenses dünyaya gözlerini açmış. O an kral ve kraliçe mutluluktan gözyaşlarına boğulmuş. Yıllardır bekledikleri bu minicik mucize şimdi kollarındaymış. Adını Aurora yani Şafak koymuşlar çünkü o hayatlarına yeni bir gün gibi doğmuştu. Tüm krallık yeni doğan prensesleri Aurora'yı kutlamak için eşi benzeri görülmemiş, dillere destan olacak büyük bir şenlik hazırlığına başlamış. Herkes bu mutluluğa ortak olmak için can atıyormuş. Şenlik günü geldiğinde saray adeta bir masal diyarına dönüşmüş. Her köşe altın yaldızlarla, rengarenk ipek kurdelelerle ve en nadide çiçeklerle süslenmiş. Havada mutluluğun ve müziğin kokusu varmış. Kral, bu özel günde kızını kutsamaları için krallığın yedi iyi kalpli perisini de davet etmiş. Bu periler doğanın ve iyiliğin koruyucularıymış. Periler birer birer beşiğin başına gelmiş ve minik prensese hediyelerini sunmaya başlamışlar. Her biri Aurora'nın geleceğini şekillendirecek sihirli bir armağan bırakmış. İlk peri ona eşsiz bir güzellik hediye etmiş. Öyle bir güzellik ki bakan bir daha bakmak istemiş. İkinci peri ona kuğuları kıskandıracak bir zarafet bahşetmiş. Üçüncü peri, bülbüllerin bile dinlemek için susacağı tatlı bir ses, harika bir şarkı söyleme yeteneği vermiş. Dördüncü peri dans kabiliyeti, beşinci peri neşe ve altıncı peri de bilgelik armağan etmiş. Her hediye ile saraydaki mutluluk daha da büyümüş. Sıra yedinci ve son periye geldiğinde tam hediyesini sunmak için bir adım öne çıkmışken, sarayın devasa kapıları büyük bir gürültüyle ardına kadar açılmış.
İçeriye buz gibi karanlık bir rüzgar dolmuş. Müzik susmuş, kahkahalar donmuş ve herkesin kalbi korkuyla sıkışmış. Çünkü gelen davet edilmeyen on üçüncü periydi. Kara peri Malefiz. Yüzünde derin bir öfke, gözlerinde ise uğursuz bir parıltı vardı. Yıllardır unutulmuş olmanın kiniyle yanıp tutuşuyordu. Gür ve soğuk bir sesle, "Beni bu neşeli gününüze çağırmayı unutmuşsunuz. Ama ben yine de hediyemi getirdim" diye haykırmış. Eliyle prensesin beşiğini işaret ederek korkunç kehanetini dile getirmiş. Prenses on altıncı yaş gününde eline batacak bir iğneyle derin bir uykuya dalacak ve bir daha asla uyanmayacak. Bu lanet bir anda şenliğin üzerine bir kabus gibi çökmüş. Kraliçe bebeğine sarılarak hıçkırıklara boğulmuş. Saray derin bir sessizliğe ve yasa bürünmüş. Herkesin umudu tükenmiş gibiydi. Ama durun, henüz her şey bitmemişti. Yedinci iyi kalpli peri henüz hediyesini sunmamıştı. Malefiz'in güçlü lanetini tamamen ortadan kaldıramasa da onu hafifletecek güce sahipti. Öne çıkmış ve sihirli değneğini sallayarak konuşmuş. Prenses ölmeyecek, sadece uzun, çok uzun bir uykuya dalacak. Ve bu uykudan onu gerçekten seven bir prensin öpücüğüyle yeniden uyanacak. Bu sözler karanlığın içindeki küçücük bir umut ışığı olmuştu. Zaman geçmiş, yıllar yılları kovalamış. Minik Prenses Aurora perilerin hediyeleriyle büyümüş. Güzelliği, zarafeti ve iyi kalpliliğiyle herkesin sevgisini kazanmış. Güzelliği o kadar dillere destan olmuş ki görenler ona uyuyan güzel demeye başlamış. Kral ise kızını o korkunç lanetten korumak için elinden gelen her şeyi yapmış. Krallıktaki tüm iğneleri, çıkrıkları ve sivri uçlu her şeyi toplatıp yaktırmış. Bu emre uymayanlar için ağır cezalar koymuş. Kızının iğne kelimesini bile duymamasını sağlamış. Ama kaderin ördüğü ağlardan kaçmak ne mümkün. Kaderin yolu her zaman gizemli ve beklenmedik değil midir? Aurora'nın on altıncı yaş günü gelip çatmış. Sarayda yine büyük bir kutlama hazırlığı varmış ama herkesin içinde bir endişe de gizliymiş. Prenses o gün sarayın daha önce hiç gitmediği koridorlarında merakla dolaşmaya başlamış. Sanki gizemli bir güç onu bir yere çekiyormuş. Yolunun sonunda tozlu ve eski bir kulenin en tepesine çıkan sarmal bir merdiven bulmuş. Merakına yenik düşerek basamakları tırmanmış. En tepede daha önce hiç görmediği küçük aralık bir kapı varmış. Kapıyı yavaşça ittiğinde içeride kambur duruşlu, yaşlı bir kadın görmüş. Bu kadın kılık değiştirmiş kara peri Malefiz'den başkası değilmiş. Kadın elindeki tuhaf bir aletle, yani bir çıkrıkla ip eğiriyormuş. Prenses hayatında ilk kez böyle bir şey görüyordu. Merakla "Merhaba, ne yapıyorsun?" diye sormuş. Yaşlı kadın yüzünde kurnaz bir gülümsemeyle dönmüş ve "İplik eğiriyorum güzel kızım, denemek ister misin?" diye sormuş.
Aurora, bu tuhaf aletin ne olduğunu bilmeden masum bir merakla elini uzatmış. Kadının uzattığı iğneyi eline aldığı anda o korkunç kehanet gerçekleşmiş. İğnenin ucu bir anlığına prensesin parmağına batmış. Aurora'nın gözleri aniden kapanmış, başı dönmüş ve tek bir kelime bile edemeden yumuşak bir şekilde yere yığılmış. O anda sadece prenses değil, kaledeki herkes, aşçılar, hizmetçiler, muhafızlar, hatta kral ve kraliçe bile bulundukları yerde derin bir uykuya dalmış. İyi kalpli peri, prenses uyandığında yalnız kalmasın diye tüm sarayı da onunla birlikte uyutmuş. Sarayın etrafını ise kimsenin içeri giremeyeceği dikenli ve sık bir sarmaşık ormanı kaplamış. Yıllar, on yıllar, hatta tam yüz yıl geçmiş. Uyuyan Güzel ve onun uyuyan sarayının hikayesi bir efsaneye dönüşmüş. Artık sadece gezginlerin ve ozanların anlattığı bir masalmış. Ama her masalın bir kahramanı vardır, değil mi? Yüz yıl sonra komşu bir krallıktan gelen cesur ve yakışıklı bir prens bu eski efsaneyi duymuş. Dikenli ormanın ardındaki uyuyan prensesi görmeye karar vermiş. Atına atlayıp kılıcını çekerek kimsenin aşamadığı o sık ve dikenli ormana dalmış. Dikenler yolunu kesmeye çalışsa da prensin cesareti ve sevgisi karşısında sihirli bir şekilde geri çekilmişler. Uzun bir mücadelenin ardından prens nihayet uyuyan saraya ulaşmış. İçeride herkesin yüz yıl önceki gibi uyuduğunu görmüş. Sarayı dolaşmış ve en sonunda prensesin uyuduğu kuleye çıkmış. Aurora'yı yatağında sanki az önce uykuya dalmış gibi huzurlu bir şekilde yatarken bulmuş. Güzelliği karşısında büyülenmiş, yavaşça eğilmiş ve onu alnından nazikçe öpmüş. İşte o an sihir gerçekleşmiş. Gerçek sevginin öpücüğü yüz yıllık laneti kırmış. Prenses Aurora gözlerini yavaşça açmış ve karşısında duran yakışıklı prensi görmüş. Gülümsediğinde sadece o değil, saraydaki herkes uykusundan uyanmış. Müzik yeniden başlamış, kuşlar cıvıldamış ve saray yeniden hayata dönmüş. Kral ve kraliçe kızlarını ve onu kurtaran prensi görünce sevinçten ne yapacaklarını şaşırmışlar. Krallıkta bu seferki şenlik öncekinden çok daha büyük ve coşkulu olmuş. Prens ve prenses kısa sürede birbirlerine aşık olmuşlar ve görkemli bir düğünle evlenmişler. Ve o günden sonra iyiliğin ve sevginin her zaman kötülüğe galip geldiği krallıklarında sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bu masalı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız yeni masallarda buluşmak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maceraya kadar hoşça kalın.